Yeah. Uh. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi, hiper zeka hiper ile. Yeah. Uh.
Buna göre kitapların H P R durumlarında zeminde oluşturdukları basınçlar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir deniyor. Biz kitapların her birisine G ağırlığı dersek, burada H durumunda bir tane kitap var, ağırlığı bir G. Burada P durumunda iki tane kitap var, iki G. Burada da R, R durumunda üç tane kitap var, üç G'dir. Şimdi burada baktığımız zaman yüzey alanı bir A. Burada büyük alana bölün, büyük alana değdiği için iki A. Burada ise küçük A'lardan üç tane olduğu için üç A. Katı basıncı nasıl buluyoruz? Katı basıncını tabii ki ağırlığı yüzey alanına bölerek katı basıncını buluyoruz. Burada basınç G bölü A. Burada iki G'yi iki A'ya bölüyoruz. Burada da üç G'yi üç A'ya bölüyoruz. Buradaki basınç G bölü A oluyor. Burada ikileri sadeleştirirsem buradaki basınç da G bölü A oluyor. Burada da üçleri sadeleştirirsem buradaki basınç da G bölü A oluyor. Dolayısıyla hepsindeki basınç birbirine eşit olmalı. Cevabımız da B seçeneği. Özdeş küpler aşağıdaki gibi bir, iki, üç numaralı özdeş masaların üzerine üç farklı konumda yerleştiriliyor. Buna göre masaların zemine uyguladığı kuvvetler ve masaların zemine uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Burada masaların zemine uyguladıkları kuvvetler buradaki toplam ağırlıktır. Burada bakıyoruz bir masanın ağırlığı var ve burada yer alan altı küp var. O zaman kuvvet masa artı altı küp. Yine burada da masa ve altı küp. Burada da masa ve altı küp var. Dolayısıyla kuvvet dediğimiz şey ağırlıktır. Burada masa ve küplerin toplamları eşit olacağı için hepsinde kuvvetler yani ağırlıklar eşit olmalıdır diyebiliriz. Bir de basınçları diyor. Basınçlar yine toplam ağırlık masa ve küp olduğu için, toplam ağırlık masa ve küp olduğu için, masa ve küp olduğu için burada yere değen yüzey alanları ayaklar olduğu için ayaklar da bütün üç masada da birbirine eşit ve özdeş olduğu için dolayısıyla hem ağırlıkları aynı hem yüzey alanları aynı, o zaman basınçları da aynı olmak durumundadır. Cevabımız D seçeneğidir. Buna göre ördek ve kedinin verilen durumlarda zeminde oluşturduğu basınçlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Eşit ağırlığa sahip Ördek ve kedinin kediden ördeğin bir ayağının taban alanı kedinin bir ayağının taban alanının iki katıdır. Bir ördek ve kedi zeminde aşağıdaki gibi üç farklı şekilde dikilmektedir deniyor. O zaman biz burada kedinin bir alanına ayağına S diyelim. Burası iki ayak üzerinde olduğu için iki S. Burada kedinin dört ayağı da burada durduğu için buradaki yüzey alanı dört S'tir. Burada ördeğin bir yüzey alanı kedinin iki katıymış. O zaman burada da yüzey alanı dört S'miş. Bunlar eşit ağırlığa sahiplermiş. Biz bunların ağırlığına sekiz G diyelim. sekiz G diyelim. E, katıların basıncı nasıl bulunur? Katıların basıncı ağırlığın yüzey alanına bölümüyle bulunur. Birinci durumda ağırlık sekiz G, yüzey alanı dört S, yani basınç birinci durumda iki P olur. İkinci duruma geldiğimiz zaman ağırlık sekiz G, yüzey alanı dört ayak olduğu için dört S'e böldüğümüz zaman buradaki basınç da iki P'dir. Üçüncü durumda ağırlık sekiz G, yüzey alanı iki S böldüğümüz zaman üçüncü durumda basınç dört P olacaktır. Dolayısıyla üçüncü durumdaki basınç birinci ve ikinci durumdan fazladır. Birinci ve ikinci durumda ise eşittir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Malzemeleri homojen olarak dağılmış bir pizzanın dilimleri tek tek yenilmektedir. Buna göre pizzadan üç dilim yenildikten sonra oluşan basınç değişimleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır deniyor. Şimdi biz burada pizzaların her birine bir G diyelim. O zaman pizzaların ağırlığı altı G olsun. Burada pizzaların her birisinin yüzey alanına bir S diyelim. O zaman toplam pizzalar altı S olur. Tabağın da yüzey alanına biz altı S diyelim ve tabağın ağırlığına da yine altı G diyelim. Burada masaya da biz kırk G diyelim masanın ağırlığına. Buradaki dört ayağın her birine de S diyelim. Toplam dört ayak dört S olur. Masanın zemine yaptığı basınç azalır. Bu bilgi doğrudur. Çünkü başlangıçta pizzanın ağırlığı altı G, tabağın ağırlığı altı G ve masanın kendi ağırlığı kırk G. Topladığımız zaman elli iki G yapıyor. Yüzey alanı da dört S olduğu için böldüğümüz zaman on üç P'lik bir basınç var. Eğer üç dilim yenirse pizzanın ağırlığı üç G olacak.
Tepsinin ağırlığı altı G. Burada da kırk G var ve topladığımız zaman ağırlık azaldığı için buradaki basınç dolayısıyla azalmış olacaktır. Burada on iki virgül yirmi beş basınca düşer. Yani ağırlık azaldığı için basınç azalır. B seçeneğinde tabağın masaya yaptığı basınç azalır diyor. Bu da doğrudur. Çünkü tabağın üzerinde kim var? Pizza ve tabağın kendisi var. Öncelikle pizzanın ağırlığı altı G idi. Bir de altı G tabağın ağırlığı vardı. Yüzey alanını da biz altı S demiştik. Yani buradaki basınç iki P olur. Pizzalardan üç tanesi yendiği için pizzanın ağırlığı üç G. Buradaki tabağın ağırlığı altı G. Yüzey alanı aynı kaldığı için ağırlık değişmiş. Dolayısıyla buradaki basınç bir buçuk P'ye düşer. Ağırlık azaldığı için basınç azalır diyebiliriz. Pizzanın tabana yaptığı basınç değişmez. Bu da doğru. Çünkü pizzanın başlangıçta, e, ağırlığı, pizzanın ağırlığı altı G idi ve altı dilim olduğu için altı S'ti. Burada altı G bölü altı S'ten başlangıçta bir P basınç yapıyordu. üç dilim yenilirse üç G ağırlığında pizza kalır ve tabağa değen yüzey üç S olur. Böldüğümüz zaman buradaki basınç da yine P olur, değişmez. Ama C seçeneğinde pizzanın tabağa yaptığı basınç azalır diyor. Hayır, pizzanın tabağa yaptığı basıncın değişmediğini gösterdik. Cevabımız C seçeneğidir. bir ve iki numaralı özdeş tuğlalar eşit yüksekten kum zemine bırakılıyor ve bir numaralı tuğlanın zemine daha çok gömüldüğü gözlemleniyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur deniliyor bize. Burada gömülme aslında basıncı anlatıyor. bir numaralı basınç iki numaralı basınçtan daha büyüktür. bir numaralı tuğlanın ağırlığı daha fazladır. Bu doğru değildir. Neden? Özdeş tuğlalar dediği için ağırlıkları eşit olmalıdır. iki numaralı tuğla zeminde daha çok basınç oluşturmuştur. Hayır, doğru değildir. bir numaralı tuğlanın zemine daha çok gömüldüğü gözleniyorsa bir numaralı tuğla daha çok basınç yapıyordur diyebiliriz. Her iki tuğlanın da zeminde oluşturduğu basınçlar eşit değildir. Bir numara daha fazla battığı için daha fazla basınca sahiptir. Yüzey alanının azalması kum zeminde oluşan basıncı arttırmıştır. Doğru. Çünkü burada baktığımız zaman daha büyük bir yüzey alanı var. Burada ise daha küçük bir yüzey alanı var. Dolayısıyla yüzey alanının azalması basıncı arttırmış ve daha çok batmaya sebep olmuştur. Cevabımız C seçeneğidir.
Yeah. Uh, yeah.
Ah.
Aşağıda verilen düzenekler oluşturulmuş ve tuğlaların zemine yaptığı basınç ölçülmüştür. Buna göre bu deneylerin değişkenleri hangisinde doğru verilmiştir deniyor. Birinci düzeneği saydığımız zaman on tuğla var. Yani bunun ağırlığına on G diyelim. Yere değen iki tane tuğla var. Yüzey alanına iki S diyelim. İkinci düzenekte baktığımızda yine on G yani on tuğla var. Yüzey alanı ise dört S diyelim. dört tuğla olduğu için. Burada kontrol edilen yani değişmeyen deneyde aynı kalan özellik baktığımız zaman ağırlık olmalıdır. İkisinde de ağırlık on G'dir. Bağımsız değişken deneyde farklı olan değişkendir. Bakalım de-, deneyde ne farklı? Tabii ki yüzey alanları değiştirilmiş. Birisi iki S, diğeri dört S, yani yüzey alanı farklı. Peki biz yüzey alanı değiştirdiğimiz zaman neyi değiştirmiş oluyoruz? on bölü ikiden buradaki basınç beş P, buradaki on bölü dörtten iki buçuk P olur. Yani basınç değişmiş olur. Dolayısıyla doğru cevabımız katılarda basınç uygulanan kuvvetin büyüklüğüne ve cismin yüzey alanı ile yaptığı alana bağlıdır. Özdeş küpler kullanılarak hazırlanan P ve R cisimlerinin yapılan değişiklikler aşağıda gösterilmiştir. Buna göre P R cisimlerinde yapılan değişikliklerden sonra oluşacak aşağıdaki durumlardan hangisi yanlıştır deniyor bize. Şimdi baktığımız zaman öncelikle burada P'de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ağırlık var. Yani buraya sekiz G diyelim. Yüzey alanı iki S. Aynı cisim ters çev-, böyle yan çevrildiği için sekiz G, yüzey alanı ise dört S olacaktır. Burada R cismini görüyoruz. Ağırlığı on iki G, yüzey alanı dört S. Burada baktığımız zaman yapılan değişiklik sonucunda yarısı atılmış. Buranın ağırlığı altı G olur. O zaman yüzey alanı iki S olur. Burada da R cisminin zemine uyguladığı kuvvet azalmıştır deniyor. Bu doğrudur. Çünkü zemine uyguladığı kuvvet ağırlık demektir. on iki G'den altı G'ye düşmüş. Bu bilgi doğru. P cisminin oluşturduğu basınç azalmıştır. Evet, P cisminin yüzey alanı büyüdüğü için basınç azalmıştır. Ağırlığı yüzey alanına bölersek başlangıçta sekiz bölü ikiden dört P basınç yaparken şimdi sekiz bölü dörtten iki P basınç yapar. Yani basınç değeri düşer. P cisminin zemine uyguladığı kuvvet değişmemiştir. Evet, zemine uyguladığı kuvvet ağırlık demektir. Burada ağırlığı sekiz G, buradaki ağırlığı sekiz G olduğu için kuvvet değişmemiştir. Ama C seçeneğindeki bilgi R cisminin zeminde oluşturduğu basınç azalmıştır. Zeminde oluşturduğu basınç ağırlığın yüzey alanına bölümüyle bulunur. on iki bölü dörtten buradaki basınç üç P, buradaki altı bölü ikiden üç P olur ve birbirine eşit olur. Yani değişmemiş olacaktır. Azalır dediği için yanlıştır. Cevabımız C seçeneğidir.
Buna göre bir, iki, üç durumda mıknatıs, tahta ve demirin zemine yaptığı basınçların büyüklükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Mıknatıs, demir, nikel, kobalt gibi maddelere çekme kuvveti uygular. Mıknatısın aynı kutupları birbirine itme, farklı kutupları birbirine çekme kuvveti uygular. Aşağıda verilen bir numaralı mıknatısın, iki numaralı tahtanın ve üç numaralı demirin taban alanları ve kütleleri eşittir. Tavan asılı mıknatıslar ve zemindeki maddeler arasındaki mesafeler eşit olacak şekilde serbest bırakılıyor demiş burada. Şimdi zemine uyguladığı basınçlardan bahsediyor. Burada birincisi, birinci mıknatısa biz on Newton olduğunu söyleyelim. Tahtamızın da on Newton olduğunu, yine demirimizin de on Newton olduğunu söyleyelim. Yüzey alanları ise bunların bir S olsun. Hepsininki bir S olsun. Şimdi öncelikle buradaki S ve S, yani aynı kutuplar birbirine ne yapacak? İtme kuvveti uygulayacak. O zaman burada asılı duran mıknatıs yerde duran mıknatısa itme kuvveti uygulayacak. Çünkü aynı yönlü olduğu için bu aşağı doğru bir kuvvet uygulanacak. Bu kuvvet diyelim ki iki Newton. Normalde bu cismin ağırlığı on Newton'du. iki Newton da mıknatıs tarafından itildi. O zaman buradaki toplam kuvvet on iki Newton oldu. Burada tahta mıknatıs tarafından çekilmez ve itilmez. O zaman on Newton olarak kalır. Buradaki mıknatıs demiri kendine doğru çeksin. O da iki Newton'la yukarı doğru çeksin. Ağırlık aşağı doğru olduğu için burada on Newton eksi iki Newton'dan buradaki demirin şu anda sekiz Newton'luk bir etki yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi burada başlangıçta hepsi on Newton olan cisimlerden birincisine iki Newton itme kuvveti uygulandı ve birincisinin toplam ağırlığı artık e, ağırlık ve itme ile birlikte on iki Newton oldu. Yüzey alanı S. İkincisinde herhangi bir etki olmadı. on Newton ve S. Üçüncüsünde ise çekme kuvveti uygulandı ve çekme kuvveti zıt yönlü olduğu için ağırlığa çıkardık. Bunu sekiz Newton bölü S. Burada ağırlığı fazla olan bir numaralı yüzeyde, yani basınç en fazla olacaktır. Daha sonra iki numaralı tahtanın bulunduğu yerde, daha sonra da ağırlığı en küçük olan üç numaralı bölümde bu durum gerçekleşecektir. Çünkü yüzey alanları aynıysa ağırlığı fazla olanın yaptığı basınç fazladır. Cevabımız bir, iki, üç A seçeneğidir.
Buna göre hipotezlerin doğru test edilebilmesi için hangi cisimlerin kullanılması gerekir? Hipotez bir, katı cisimlerin zeminde oluşturduğu basınç katı cismin ağırlığına bağlıdır demiş. Yani ağırlıkları farklı, yüzey alanları aynı olanı seçmeliyiz. Ağırlığı farklı olacak. Buradan biz bu ikisini seçersek ağırlıkları farklı olur. Dolayısıyla ağırlığa bağlı olduğunu söyleyebiliriz. O zaman birincisi için P ve R düzenekleri seçilmelidir. İkincisi için ise katı cisimlerin zeminde oluşturduğu basınç katı ile katı cisim ile zemin arasında yüzey alanına bağlıdır diyor. O zaman yüzey alanları farklı olanları seçeceğiz. Ağırlıkları aynı olanları. Burada da P ve S'yi seçmeliyiz. Çünkü bunların ağırlıkları aynı, yüzey alanları farklıdır. O zaman bunda da P ve S seçilmelidir. Dolayısıyla doğru cevabımız C. Buna göre P R S cisimlerinin zeminde oluşturdukları basınçlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Özdeş küplerden oluşan aşağıdaki P cismi şekildeki gibi belirtilen yerden kesilerek aynı ağırlığa sahip R ve S cisimleri elde ediliyor. Şimdi burada baktığımız zaman üç tane küp var. Biz bu her küpe on Newton diyelim. üç tane olduğu için burasının otuz Newton olduğunu söyleyebiliriz. Her birisi burada on Newton kabul edersek. Yüzey alanlarını da biz bir metrekare, bir metrekare, bir metrekare diyelim. Başlangıçta basınç ağırlığın yüzey alanına bölünmesiyle bulunduğu için otuz Newton bölü üçten üç metrekareden burası başlangıçta on Pascal basınç yapıyor. Kim yapıyor? P düzeneği. Şimdi buradan biz parçaladığımız zaman yarı yarıya, o zaman buralar beş Newton ağırlığında olur. O zaman R cismi on beş Newton, S cismi de on beş Newton olur. Burada R'nin yüzey alanı iki metrekare, S'nin yüzey alanı da bir metrekaredir. O zaman R'ye baktığımız zaman on beş Newton bölü yüzey alanı iki metrekare olduğu için on beş bölü ikiden yedi buçuk Pascal olur. Bu kim? R'nin düzeneği. Diğerine baktığımız zaman yine on beş Newton bölü yüzey alanı ne kadar? bir metrekare. on beş bölü birden on beş Pascal olur S'nin yüzey alanı, yüze, yaptığı basınç. Şimdi basınçlara baktığım zaman en büyük basınç kimde? S'de on beş. Daha sonra P'de on. Daha sonra da R'de yedi buçuk. O zaman doğru cevabımızı A seçeneğinde görebiliyoruz.
Yeah. Uh.
Katı cisimler ağırlıklarının etkisiyle üzerinde bulundukları yüzeye basınç uygularlar. Katı cisimlerin uyguladığı basınç cismin ağırlığı ile doğru orantılı, yüzey alanı ile ters orantılıdır. Aşağıda verilen eşit ağırlıktaki kapalı P R S kaplarına eşit miktarda sıvı doldurulmuştur. Buna göre bu kaplar ters çevrildiğinde kapların zemine uyguladığı basınçların büyüklüğü arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir deniyor. Şimdi burada baktığımız zaman katıların basıncı nasıl bulunur? Ağırlığın yüzey alanına bölümüyle bulunur. Burada eşit ağırlıktaki kaplar varmış ve eşit miktarda sıvı doldurulmuş. O zaman eşittir buradaki özellikler. Biz ters çevirdiğimiz zaman yüzey alanı iki A oluyor. Buraya ters çevirdiğimiz zaman yüzey alanı iki A. Bunu da ters çevirdiğimiz zaman yüzey alanı iki A. Yani hepsinin hem ağırlığı eşit hem de yüzey alanları birbirine eşit olduğu için yere yaptıkları basınçlar birbirine eşit olmalıdır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Işıl, Eda ve Uras'ın kütleleri sırasıyla kırk kilogram, kırk kilogram ve seksen kilogramdır. Işıl ve Uras ayak tabanları eşit. Eda'nın ayak tabanı ise onların yarısı kadardır. Burada Eda onların yarısı kadarsa Eda'nın bir ayağı yirmi olsun. O zaman iki ayağı kırk olsun yüzey alanı. kırk santimetre kare diyelim. Bunun tek ayağı kırk santimetre kare. Bunun yere iki ayağı değdiği için Uras'ın seksen santimetre kare olarak alabiliriz. Bu üç kişi düz zemin üzerinde aşağıdaki gibi durmaktadır. Buna göre Işıl, Eda ve Uras ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Eda ve Uras'ın zeminde oluşturdukları basınçlar eşittir. Burada basınç ağırlığın yüzey alanına bölümüyle bulunuyor. Burada kütlesi verilmiş. Kütle de ağırlıkla doğru orantılı olduğu için bunu ağırlık gibi düşünebiliriz. Burada kırk bölü kırktan yapılan basınç bir P. kırk bölü kırktan yapılan basınç bir P. seksen bölü seksenden yapılan basınç bir P. Yani Eda ve Uras'ın basınçları eşit olur. Işıl ve Eda'nın zemine uyguladıkları kuvvetler eşittir. Zemine uyguladıkları kuvvetler burada eşittir. Çünkü ağırlıkları eşit olduğu için Eda'nın zemine uyguladığı basınç Işıl'ın zemine uyguladığı basınçtan fazladır. Hayır, biraz önce bulduk. Hepsinin basıncı birbirine eşit olduğu için Eda ile Işıl eşit olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız bir ve iki B seçeneğidir. Şekildeki K cisminin zemine uyguladığı basınç altı P'dir. K cismi şekilde gösterildiği gibi dikey şekilde kesilerek L M N parçalarına ayrılıyor. Buna göre L M N parçalarının zemine uyguladıkları basınçlar aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Burada doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Neden? Çünkü burada düz bir şekilde kesildiği için diyelim ki K cisminin ağırlığı on iki G olsun, yüzey alanı da on iki S olsun. Burada ağırlık bölü yüzey alanı bir oran çıkıyor. Bakın dikey şekilde kestiğimiz zaman bunun ağırlığı altı G ise bunun yüzey alanı altı S'dir. Bunun ağırlığı dört G ise yüzey alanı dört S'tir. Bunun ağırlığı iki G ise yüzey alanı iki S'tir. Yani oran hiç değişmiyor. Evet, ağırlık azalıyor ama yüzey alanı da azaldığı için sonuç hep aynı çıkıyor. Sonucun hep aynı çıkması basıncın aynı çıkması anlamına gelecektir. Ağırlık ve yüzey alanı aynı oranda değiştiği için basınç değişmez. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda verilen çivi görseldeki gibi F kuvveti uygulanarak tahtaya çakılıyor. Buna göre ifadelerin hangisi doğrudur deniyor. Çivinin baş kısmında oluşan kuvvet uç kısmında oluşan kuvvetten küçüktür demiş. Bu doğru değildir. Çünkü katılar bas-, basıncı aynen iletmez ama kuvveti aynen iletir. Biz buraya F kuvveti uyguladıysak bu bölgede de F kuvveti oluşur. Çünkü katılar kuvveti aynen iletir. Bu yüzden bu bilgi doğru değildir. Çivinin baş kısmında oluşan basınç uç kısmında oluşan basınçtan küçüktür. Evet, doğru. Burada basıncı bulmak için kuvveti yüzey alanına bölmemiz gerekiyor. Burada ise yine kuvveti yüzey alanına bölmemiz gerekiyor. Burada baş kısmının yüzey alanı büyük olduğu için uç kısmının yüzey alanından buradaki basınç daha küçük. Buradaki basınç ise daha büyük olacaktır. Çünkü yüzey alanı küçüldükçe basınç artar. Dolayısıyla birinci ifade yanlış, ikinci ifade doğru olan C seçeneği bizim cevabımız. Taban alanları ve ağırlıkları aşağıda verilen K L M maddelerinin şekildeki gibi dinamometreler ile bazı kuvvetler uygulanmaktadır. Buna göre K L M cisimlerinin zemine uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir deniyor.
Şimdi burada baktığımız zaman karşımıza bir dinamometre var ve burada karşımızda cisimimiz var ve yere düzen, yere değen kısımları gösterilmiş. Şimdi burada ağırlıklar aşağı doğru altmış Newton. Buradaki kuvvet ise yukarı doğru çekildiği için zıt taraf olduğu için çıkartmamız lazım. Buradaki kırk Newton bir ağırlık. doksan Newton aşağı doğru, on Newton ise çekildiği için yukarı doğru çıkarmamız gerekiyor. Buradaki seksen Newton, yetmiş Newton aşağı doğru, yirmi Newton yukarı doğru olduğu için çıkarmamız lazım. elli Newton bu cisimlerin yere uyguladığı kuvvetlerdir. Yüzey alanı bir S, yüzey alanı iki S ve yüzey alanı bir S'tir. kırk bölü birden buradan yapılan basınç kırk P ise seksen bölü ikiden buradan yapılan basınç kırk P'dir. elli bölü birden buradan yapılan basınç da elli P'dir. Dolayısıyla M hepsinden daha büyük çünkü elli P basınç yapmış. K ve L ise kırk P basınç yaptığı için birbirine eşit olacaktır. Aradığımız cevap baktığımız zaman M büyük, K ve L'nin eşit olduğu B seçeneğidir.
Yeah. Uh.